Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Birileri grubundan Zamanın Dışında Boşluğun İçinde adlı parçayı detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Eğer bu videonun size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu şimdiden beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bu bize desteğinizi göstermenin en güzel yollarından birisi ve özellikle benim çalışma motivasyonumu ciddi derecede arttırıyor. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Parçamız aslında oldukça kolay. Size performans olarak göstermeyeceğim çünkü aynı figürü arka arkaya çok fazla tekrar ediyoruz. Sadece figürleri kaçar kez nasıl çalmanız gerektiğiniz konusunda bilgi vereceğim. Parçamıza şu şekilde başlıyoruz. Parçamızın tonu do minör ve şu akor yürüyüşünü oldukça fazla kullanacağız. Do minör, si bemol majör, ardından fa minör. Şimdi parçanın girişinde bu 3 akor arka arkaya 6 tur çalınıyor. Birinci tur, İkinci tur bitti. 3 bitti. 4 bitti. 5 bitti. 6 bitti. 6'yı fa minör akoruna bitirdik. En son uzattık ya. Sonrasında şunu yapıyoruz. Fa, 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 sus. Ölçüyü bu şekilde bitiriyoruz. Şimdi 6'yı buraya bağlayacağım. 2, 3, 4, son 2, 3, 4. Aslında bu kadar kolay. Parçanın girişini bu şekilde çalıyoruz. Ardından buradaki akor yürüyüşü aynı mantıkla bu sefer 4 kere çalınacak. Arkadan gitarı susturarak triad yürüyüş yapacağız. Şimdi sözler başladı burada yine. Do'dan giriyorum. İkinci turdayım. 3 bitti. 4 bitti. Tekrar. Burada fa, fa, fa yaparak bitiriyoruz. Şimdi buradaki ikinci dörtlü grupta arkadan eklememiz gereken susturarak yapacağımız seri bir triad yürüyüşü var. Onu bir kere çalmak istiyorum sizlere. Oradaki kalıbı da 4 kere çünkü tekrarlayacağız. Şu şekilde duyuluyor.
Ardından bu şekilde bitirmemiz gerekiyor. Buradaki son bastım aslında fa triad. Burası şuna karşılık geliyor. En son biz fa minör vurduk ya. Sonra fa, fa, fa bitirdik. Burada da pardon. Aynı şekilde aslında eşlik ediyoruz. Şimdi yürüyüşümüz oldukça seri tripletlerden oluşuyor. İlk önce dolandığım yer aslında şunlar. Burada sol 5 do kök sesinden başlıyorum. 1 2 3 1 2 3 çalacağım. Alt tel 4, üst tel 5. Sol teli 7 5. Yani kalıp şu oldu. Ardından Si bemole geliyorum. 3 Si3 sol 3, Si1 sol 3. İkisini birleştirelim. Ardından Fa'ya geliyorum. İlk kalıbımla ikinci kalıbımın tartımları farklı. İlki az öncekilerle aynı. 10, 9, 10, 12, 10. İkincisi ikisini bir arka arkaya alalım. Buradaki akor yürüyüşünü tam 4 tur arka arkaya çalmanız yeterli olacaktır. Çünkü ritim gitarı eşlik ediyoruz burada. Kalıbı ilk aşamada lütfen yavaş çalışın. Ardından zaten kalıbı iyice oturttuktan sonra hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi de geldik belki de hataların hepsi benim söz grubuna. Bunun arkasında dönen akor yürüyüşü şöyle. Sözümüz belki de olarak ama belki de olarak başlıyor ya. Ama belki de kısmında la bemol majörü vuruyorum. Ama belki de hataların hepsi benim. Devam ediyor. İkinci belki de sözüyle tekrar bunu vuruyorum. Belki de şikayet kısmında fa minör. Belki de şikayet etmemeliyim kısmında 8 tane do minör vurmanız yeterli. Pardon. Bu söz grubu bittikten sonra dakika 1.24 ile 1.36 arasında şu yürüyüş yapmamız yeterli olacaktır.
Hemen ne yaptığıma odaklanalım. Aslında la teli 8, 10, 11 ile başlıyorum. İkinci cümle. Üçüncü cümle burada do minörün kök pozisyonuna geçiyorum. Yaptıktan sonra şunu ekliyorum. Yavaşça birleştirelim. Pardon. Yaptıktan sonra 8 tane fa power chord. 5 tane sol power chord ama 1, 2, 3, 4, 1'den sonra Es yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 1 şeklinde yaparak duruyoruz. Bu kısmı da çaldıktan sonra dakika 1.36 ile 2 arasında bir triad aslında yürüyüşümüz olacak. Akorları triad olarak vurup çok tatlı bir melodi elde edeceğiz. Burayı bir kere çalmak istiyorum, ardından ifade edeceğim. Buraya da şöyle başlıyoruz. Son partta da bunu çalmamız yeterli olacak. İlk aşamada burada do minör triadı kullanıyorum. İkinci akorum sol minör, ardından fa minör. Şimdi vuruşlarım şöyle. Ardından sol, sonra fa. Fa'yı diğerlerine nazaran iki kat fazla yapıyorum. Birinci tur tekrarlıyorum. İkinci turdan itibaren sıralama şöyle olacak. Do minör, si bemol majör, ardından fa minör. Bunu iki kere yapacağım. Bir kere daha. Tekrar fa. Şimdi sıralamayı toparlamak adına ilk turda ne yaptık? Do minör, sol minör, fa minör. İkinci ve üçüncü turda şunu yaptık. Do minör, si bemol majör, ardından fa. Üçüncü turda da aynısını yaptık. Do minör, si bemol majör, fa. Dördüncü tura geldiğimde tekrar do minörle başlıyorum. Yaptıktan sonra sol, si, re basıyorum. Yani sol majöre geçiyorum. Yaptıktan sonra şunu eklemem yeterli olacak. La tel 3, do kök sesi 3, 3 staccato, ta, ta, aynı tel 1, 3.
Yaparak parçayı bitiriyoruz. Benim bu keyifli parça hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Parçanın devamını bilerek anlatmıyorum çünkü aynı sıralamayla aynı ünüşleri yapıyorsunuz. Yani sadece üstüne dinleyip oturtmanız yeterli olacaktır. Eğer bu eğitimden keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca istediğiniz istek parçaları da aşağıdaki yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Bu videonun da size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu lütfen beğenip kanala abone olun. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.